Yoksa Duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri, hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yumurta. Mutfakta her daim yeri olan yumurtayla baş etmek kolay gibi gözükür. Ama bazen kırması ayrı dert, soyması ayrı dert olabilir. İşte bugün sizler için en ilginç yumurta araç gereçlerini derledik. Kısa bir hatırlatma. Videoyu severseniz beğen tuşuna basabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. sekiz numara Yumurta kalıpları. Yumurtayı çok eğlenceli hale getiren bu ürüne ben bayıldım. Öncelikle yumurtalar sekiz on dakika kadar haşlanıyor. Sonra kabuklarını soyup bu kalıpların içine yerleştiriyorsunuz. Mandallarını kapadığınız kalıpları soğuk su dolu bir kaba koyuyorsunuz ve yaklaşık beş dakika bekliyorsunuz. Kalıptan çıktığında yumurtalar o kadar güzel gözüküyor ki yumurta yemeyen çocuklar bile bayılır. yedi numara Çılbır kafesi. Çılbır, yumurtanın kaynar suya kırılarak yapıldığı bir yemektir. Eğer sizin yörenizde farklı bir isimle anılıyorsa yorumlarda paylaşın. İşte bu ürün çılbır yapımını kolaylaştırıyor. Kaynar suya kırdığınız yumurta çoğu zaman dağılır ve beyazı neredeyse hiç kalmaz. Ama bu ürün sayesinde yumurta süzgecin içinde hapsoluyor ve iyi bir şekilde pişiyor. altı numara Yumurta ayracı. Kek pasta tariflerinde hep yazar, İki yumurtanın sarısını kullanın diye. Ama o sarısını beyazından ayırmak çok zordur. Bunu elinde çabucak yapanlar da var. Ama ben beceremem diyenler için bu alet çok pratik. Yanlarından bastırıp yumurta sarısını içine çekiyorsunuz ve böylece hiç patlatmadan, dağılmadan sarısı ayrılmış oluyor. Farklı tasarımda olanları da mevcut. beş numara Yumurta spagetti. Yumurtayı makarna şeklinde yemek ya da süsleme olarak kullanmak isteyenler buraya. Yumurtanın sadece sarısını veya çırptığınız halini bu kabın içine koyuyorsunuz. Sonra kaynar suya ince şeritler halinde döküp ardından soğuk suda bir iki saniye bekletiyorsunuz. Ve hazır. İster sade yiyin, ister süsleme olarak kullanın. dört numara Yumurta açıcı. Bunun için alete ne gerek var demeyin. Rafadan yumurtayı açmak belki de kahvaltının en zor bölümü olabilir. Bu alet sayesinde her büyüklükte yumurtayı kolayca açabilirsiniz. Rafadan veya katı fark etmez. Yumurtayı yerleştirin, üstteki tutacağı hafifçe yukarı çekin ve bırakın. İşlem tamam. Afiyet olsun.
üç numara Şiş yumurta. Tam bize göre bir ürün. Bu sayede yumurtayı şiş kebap gibi yiyebilirsiniz. Ürünün içine yumurtayı kırıyorsunuz ve sonra şişi koyuyorsunuz. Piştikçe kendisi yukarı doğru çıkıyor. İsterseniz yumurtayı kırdıktan sonra içine salam, sosis benzeri şeyler koyup lezzetlendirebilirsiniz. Hem görüntüsü hem de yemesi oldukça eğlenceli duruyor. iki numara Yumurta şekillendirici. Bu işlem biraz uzun sürüyor ama sonunda daha önce hiç görmediğiniz şekillerde haşlanmış yumurta yiyebiliyorsunuz. Önce yumurtaların sarısını ve beyazını ayırıyorsunuz. Ardından yumurta beyazını kalıplarda haşlıyorsunuz. Piştikten sonra kalıbın şeklini alan boşluklara bu kez sarıları döküyorsunuz ve tekrar pişiriyorsunuz. İşte karşınızda yıldız ve kalp dilimli yumurtalar. bir numara Yumurta kırıcı. Ben bir yumurta bile kıramam diyenlerin artık bahanesi olmayacak. Yumurta kırmak kolay gibi gözüken ama deneyim isteyen bir iştir. Beceremezseniz yemeğin içinden mide bulandıran kabuklar çıkar. Bu alet sayesinde ister çiğ, ister haşlanmış yumurtayı etrafı pisletmeden ve yemeğe kabuk düşürmeden kolayca açabilirsiniz. Listedeki tüm ürünleri satın alabileceğiniz linkleri açıklama kısmında bulabilirsiniz. Sizin favoriniz hangisi oldu? Yorumlarda paylaşın. Ayrıca Instagram'da takipçisi az, muhabbeti bol bir sayfamız var. Oraya da bekleriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.